Misssgibiden çok lezzetli, pratik piramit pasta tarifi. Malzemeler: üç yüz gram petibör bisküvi, bir su bardağı süt, beş yemek kaşığı toz şeker, yüz gram eritilmiş tereyağı, üç yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı ceviz içi. Derince bir kasenin içine sütümüzü boşaltıyoruz. Ardından eritilmiş tereyağı ya da margarinimizi, şekerimizi ve kakaomuzu katıp güzelce çırpıyoruz. Homojen bir karışım elde ediyoruz. Bisküvilerimizi alıyoruz. Güzelce, çok fazla ufalamadan iri parçalar halinde kırıyoruz. İri çekilmiş cevizimizi ilave edip harmanlıyoruz. Bisküvi ve ceviz karışımımızın üzerine hazırladığımız sıvıyı döküyoruz. Ezmeden yavaşça karıştırıyoruz. Folyodan bir parça koparıp üzerine karışımımızı kaşık yardımıyla boşaltıyoruz. Folyonun iki tarafından tutarak bir piramit şekli vermeye çalışıyoruz. Güzelce sıkıyoruz. Boşluk kalmamasına, sıkı bir şekilde olmasına dikkat ediyoruz. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayın. Köşelerden sıkın. Güzelce tekrar sıkıştırın ve piramit şekli verin. Güzelce paketledikten sonra buzluğa kaldırın. Derin dondurucuda en az altı saat beklemeli. Sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.